Başkanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Ya Allah hayırlı eylesin. İyisin.
Fazla abim vereceğim. Merhabalar. Şöyle alalım en azından.
Hoş geldin.
Ha, evet ha. Hadi al orada da şey yaparsın. Geç. İbrahim abi şey, şey yapalım. Şunu alalım.
Sıraya girin.
Alalım. Hep beraber.
Oo küçük adamlar hoş geldiniz.
Evet. Evet.
Sen biraz az yemek yemişsin bugün, ben sana söyleyeyim yani. Ne haber?
Önce bir resim çekinelim diye ama
Sen nasılsın? Hoş geldiniz, buyurun. Sen de hoş geldin. Oo buyurun bakalım.
Çocuklarımız oraya çek.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şöyle çocuklarımız gelin, çocuklar gelin.
Evet.
Ben
Seçim kampanyamın prensesi.
Evet, e, sınıfımızda, okulumuzda bayağı çalıştım.
Buyurun bakalım gençler.
Çocuk olmak varmış şimdi.
O da size şeker ikram etmek istiyor.
Hmm, çok teşekkür ederim. Şimdi Melek seçim döneminde bana mektup yazdı.
Evet.
Sonrasında Melek kumbarasında biriktirdiği tüm paraları bana seçim kampanyamda destek olmak için getirdi. Ama ben o paraları harcamadım Melek'ciğim, duruyor.
Peki meleğin talebi neymiş? Mektupta ne yazıyor başkanım?
Melek'in hiçbir te- benim kazanmam yönünde
Oo ne güzel.
Şimdi kazandınız, ondan sonraki talebi.
Turgay Başkan kazandı. Evet. Ne istiyorsun fıstık? Hiç. Maşallah size.
Maşallah maşallah.
Yeşil yaprağı. Tamam.
Fazla abi sen de bak istersen ha. Tamam.
Şöyle.
Amin inşallah.